Arkadaşları aradı. Bunu oradan haber aldık, geldik.
Peki e, en son ne zaman görüşmüştünüz kızınızla?
Çarşamba sabah.
Ne görüşmüştünüz? Yani iyi miydi durumu? Ne anlatmıştı böyle?
İyiydi, durumu iyiydi. Derse gideceğini söyledi bize. Bu kadar yani.
Beraberdik babasıyla konuştuğumuzda. İyiydi, normal konuştu. Annesi okula gidiyorum dedi. Siz ne yapıyorsunuz dedi. Normal konuştuk, kapattık. Arkadaşları beni aradı.
Buradasınız yani. Buradayız.
Perşembe günü akşam beni aradı arkadaşları. Abla dedi bir haber var, böyle böyle bilginiz var mı dedi. Yok kızım dedim. Gizem'den de iki gündür haber alınamıyormuş. Telefonları kapalı dedi. Biz duyar duymaz çıktık geldik.
Arkanı ver. Arkanı ver. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. otuz Nisan otuz Nisan çarşamba günü Ordu'dan birlikte kaybolan otuz sekiz yaşındaki Süleyman Erdoğan ve yirmi yaşındaki üniversite öğrencisi Gizem Kırıcı orada kimdi?
Abi bir saniye.
İçerisinde buldular o kişiyi.
Seda bas.
Kayıp kişi. Benden oraya git, tamam mı?
Biz Perşembe günü akşam saat on birden beri alandayız. Hem AFAD olsun, hem itfaiye ekibimiz olsun, jandarma ekibimiz olsun, emniyet güçlerimiz olsun, gönüllü ekipler olsun. Kaybolan üç, iki tane arkadaşımızı üç gündür arıyoruz. Tabii bugün Bir, bir tane bedensiz kardeşim, kız kardeşimizin cenaze şeyine ulaştık, cesedine ulaştık. Tam bulunmuş olduğumuz hemen şöyle de baktığımızda bunun altındaki ırmakta. Tabii e, tahmin ettiğimiz yerden itibaren yaklaşık yedi sekiz yüz metrelik bir mesafede sürüklenmiş. Tabii bu gördüğümüz kanyon böyle düz bir kanyon değil. O kanyonların, kayalıkların altında yaklaşık ileriye doğru on iki on üç metre, on beş metre derinlikler olan yerler var. Ben üç gündür e, hem AFAD ekibi olsun, hem itfaiye ekibi olsun, hem de e, emniyetimiz, jandarmamız olsun e, bu alandayız üç gündür ve e, kardeşimizin bir tanesinin cesedini çıkardık. İnşallah yarın saat dokuzdan sonra yine tekrar diğer e, arkadaşımız için, kardeşimiz için arama ve kurtarma ekibimiz çalışmaya devam edecek.
otuz Nisan Çarşamba günü Küpkayak Kanyonu'nda kaybolan iki kişinin e, cansız bedeninin bir tanesi yoğun çalışmalar sonucu bu bulunduğumuz, şu anki bulunduğumuz Küpkayak Kanyonu'nda bulundu. Çalışmaya katılan e, bütün ekiplere ve köy halkına çok çok teşekkür ederim. Bizler de e, köy halkı olarak, yerel rehberler olarak e, çalışmalara katıldık.
Oraya giren çıkan belli değil. Hayırlı olmadı.
Şeyler diyor ya. Kim var? Bir şey diyor ama.
Asma. Türk lazım mı ya?
İşaret çeviriyor ama anlamadım.
Var mı?
Yok diyor, yok diyor. Yok diyor.